Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yüz elli C C sınıfından kimilerinin başlangıç motoru olarak kabul edebileceği, benim ise çok sıcak bakmadığım bir motor inceleyeceğiz. Karşınızda Çin'in tasarım harikası iki yüz elli C C'nin uygun fiyatlısı C F Moto N K iki yüz elli. Şimdi arkadaşlar bugün hazırlayacağımız videoda biraz zorlandık. O yüzden bolca sizden yorumlar bekleyeceğim. Özellikle kullanan arkadaşlardan. Çünkü motorla ilgili çok fazla farklı şey var. Yani kimisi bir konuda beğenirken öteki hayır bu konuda ben sıkıntı yaşıyorum diyor. O yüzden siz de kullanıcı olarak yorumlarınızı belirtirseniz güzel olur. Tartışmasız bir konuyla başlayalım. Fiyatı. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız. yüz elli beş binlik bir fiyatı var. Yine taksit imkanları var kredi kartına. Ayrıca çoğu bayi senetle de satış yapıyor. Güzel bir seçenek. Yine tartışmasız olan konulardan biri de renkleri. Sitesinde de yine takip edebilirsiniz. Buralarda bir yerlere de yine koyarız. İki renk seçeneği var. Biri bizde olan rengi böyle mavi, açık gri, siyah tonları. İkinci renk seçeneğinde de turuncu, böyle daha koyu gri. İki renk seçeneği gayet göze hitap eden bir motor. Şimdi arkadaşlar beni rahatsız eden bir özelliği kilosu. yüz elli bir kiloluk bir ağırlığı var. Açıkçası geçen e, önceki videolarımızda Pulsar çekmiştik. O da yüz kırk sekiz kiloydu ama kullanırken böyle onun ağırlığını hissetmiyordum. Ama bu motorda o yüz elli bir değil de sanki böyle yüz seksen iki yüz kiloluk ağırlığını hissettim. Özellikle böyle elle taşırken falan onu fazlasıyla hissettiriyor. Şimdi ayrıntılı özelliklerinden bahsetmeden önce yakıt tüketimi hızından bahsedelim. Yüksek bir yakıt tüketimi var. Yani yüz kilometrede dört litre gibi bir yakıt tüketimi var ama dediğim gibi kullanıma göre değişen bir şey. Siz yine yorumlarda kendi yakıt tüketimlerinizden bahsederseniz iyi olur. Hız olarak da yine böyle çok göreceli. Ben son hızı deneyemedim ama yüz ellinin üstüne çıktığı söyleniyor. Titremesidir, odur budur, tabii onlar tartışılır. Hazır yakıt tüketiminden bahsetmişken benzin deposu olarak da on iki buçuk litrelik bir benzin deposu var. Bu da uzun mesafede artı puanımız. Şimdi arkadaşlar şu an üstünde fabrika çıkış lastikleri var. Motor da bizde yaklaşık iki üç aydır kullanılıyor. Lastiklerden memnun değiliz. Onların hani özellikle bu motoru başlangıç motoru olarak tercih edeceğim diyen arkadaşların kesinlikle değiştirmesini öneriyoruz. Ekstradan frenlerde de önde de arkada da A B S var ama yine frenler de böyle çok tatmin edici değil. Yine ilk motorunuzsa hani kaç motor kullanmışsınızdır, bu motoru alacaksınızdır. Siz zaten artık motora hakim olduğunuz için o kısımları daha rahat kavrayabilirsiniz ama ilk motor olarak düşünen arkadaşların frenlere ve lastiklere özellikle dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama artı olarak söyleyebileceğimiz şeylerden biri de L E D farlar. Gerçekten gece görüşünde de güzel, etkileyici olmuş. Önde de arkada da stoplarda da hepsinde L E D kullanılmış. Buraya bir artı puan veriyoruz. Şimdi ben motorun üstüne çıkacağım. Bir boy olarak görmek isteyen arkadaşlar vardır.
Şöyle göstereyim. Benim boyum bir altmış beş. Yani kısa boylu arkadaşlar kullanabilir miyim derse, hani şöyle tam olarak topuğum yere basmıyor ama parmak ucunda da güvenliğimi etkileyecek bir sorun yaşamıyorum. Kısa boylu arkadaşlar buna dikkate alabilir. Şimdi arkadaşlar biz tasarımını çok beğendik motorun. Zaten genel olarak herkesin özellikle tasarımına düştüğü bir motor. Böyle ayrıntılar yine introda da izlemişsinizdir. Çok böyle göz alıcı ayrıntılara dikkat edilmiş. Şimdi yavaştan ön kısma da geçelim. Bir gidonu, tuş takımını ve ekranı inceleyelim. Sonra devam edelim. Şimdi arkadaşlar benzin kapağımız yine anahtarımızla açılıyor. Şöyle yana doğru. Elimizde kalan benzin kapağımız yok. Güzel bir artı puan veriyoruz. Şöyle ittirdik. Şimdi anahtarı taktığımızda güzel bir selamlama var. Ben çok beğendim. Şöyle C F Moto güzel bir reklam yapmış burada. İlk olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekranda iki mod var. Sport ve şöyle soldan moda bastığımızda Eco'ya geçiyor. Biz genelde Eco'da kullandık. Ama Sport'un görünümü daha iyi. İkisi arasındaki farklardan yine yorumlarda bahsederseniz e, güzel olur. Şimdi ekranda bahsedebileceğimiz e, ışıklı göstergeler sağ ve sollarda görünüyor. Burada toplam bir kilometremiz var. Şu an motorumuz dokuz yüz yirmi iki kilometrede. Burada yakıt tüketimimiz var. Kilometre hızımızı gösteriyor. Şurada hararet göstergesi, benzin göstergesi ve çok artı puan verdiğimiz ve çoğu motorda olmayan, özellikle iki yüz elli C C'lerde beklemediğimiz, e, vitesin kaçıncı viteste olduğunu gösteren göstergemiz var. Bir de şöyle sol tarafta bir, e, kumanda var. Şuradaki end tuşuna bastığımızda bir menüsü var. Burada motorla ilgili genel bilgileri görüyoruz. Şöyle geri tuşuyla çıktık. Aşağıda bir navigasyon var. Bu şu an bildiğim kadarıyla Türkiye'de kullanılamıyor. Ya da nasıl kullanılacağını yine bilen arkadaşlar varsa, e, yorumlarda anlatabilir. Telefon bağlayabiliyoruz. Buradan telefonu aç kapa yapabiliyoruz. Ve son olarak ayarlarımız var. Ekranda nelerin görüş-, görünmesini istiyorsak onları böyle ekleyebileceğimiz, dilini seçebileceğimiz bir menümüz var. Çıktık. Ha bir de tabii burada saat göstergemiz var. Benim bir motorda en çok aradığım özellik. Tuşlarına geçecek olursak sağda marş tuşumuz var. Aynı zamanda elektrik açıp kapıyor. Ee, şurada bir dörtlümüz var. Dörtlümüzü yine çok artıyla karşılıyoruz. Ee, hem yine L E D, e, sinyaller kullanılmış, çok görünür. Hem de bir dörtlünün olması motorda her halükarda güvenlik açısından artı sağlıyor. Sol tarafta dediğim gibi yine bir menü kumandamız var. Burada sağ ve sol fin-, sinyaller var.
Selektörümüz var şu arkada ve yine çok görünürlüğü artıran bir selektör. L E D olmasından dolayı uzunlar, kısalar olarak lambalarımız var. Buradan dediğim gibi az önce modu ayarlıyoruz. Ekran modunu Eco'ya ya da Sport'a alabiliyoruz. Burada da yüksek bir kornamız var. Şimdi dış özelliklerini anlatmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar motorun arka kısmından biraz bahsedeceğiz. Çünkü buraya da eksi puan verdik. Çamurluğumuz çok kısa. Şuraya kadar geliyor. Ama ekstra bir sıyırıcı eklenmiş. Şu plakalığın burada olması da kimi için böyle çok tarz bir görünüm sağlamış. Kimisi beğenmemiş, hani şurada bir plakalık beklemiş. Bizim eksi verdiğimiz konu şu. Bir çamur. E şurada bile izleri var. Çok fazla sıçratıyor. Çamurluğun kısa olmasından dolayı. Ekstra plakalığı sanırım iki kere düştü yere. Çünkü şu kısım aşırı titreşime maruz kaldığı için plaka sürekli yere düşüyor. Bu da birçok arkadaşın muhtemelen sıkıntı yaşadığı alanlardan biri. Bir de özellikle dikkat etmeniz gereken bir şey, bayiden motor alırken mutlaka vidalarına dikkat ettirin. Çünkü bu motor bayiden çıktığında İstanbul'dan alıp Yalova'ya getirildi. Yani daha feribota varamadan e, yolda kaldı. Çünkü vidaları düzgün sıkılmamış, debriyajı ile ilgili sıkıntı yaşandı falan. Yolda böyle tekrardan bir uğraşılıp o şekilde eve varılabildi. İlk defa kullanacak arkadaşların da bu konuda bayiden çıkarken dikkat etmesi gerekiyor. Onun dışında genel olarak da yani sürüşle ilgili birçok alanda ilk motorunuzsa tam motoru böyle kavramadan yüksek hızlara çıkmamanızı öneriyoruz. Şimdi genel olarak bahsedeceklerimiz bunlar. Bir de sürüş testi yapalım. Sonra da videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, şöyle ekranımızın selamlaması geliyor. Marşla motorumuzu hareket ettireceğiz. Benim en beğendiğim şeylerden biri, şöyle elinizi debriyajdan çektiğinizde çok fazla gaz vermeden de zaten harekete geçiyor olması. Motoru yeni başlayacak arkadaşlar için hani ben çok tavsiye etmiyorum ilk motor olarak böyle iki yüz ellilik bir şey kullanmayı ama yine de kullanacak arkadaşlar için bir artı olacağını düşünüyorum. Şöyle biraz ilerledikten sonra ister istemez ikinci vitesi istiyor, bağırıyor kesiciye girmese bile. Hemen şöyle bir attıracağız. Arkadaşlar vites atışları çok sert. Yani pedalı çok sert. Böyle ayağınızı epey yukarı oynatmanız gerekiyor. Yani bilek hareketinizi zorlayan bir şey. Hele şöyle yazlık, e, muhtemelen böyle Converse tarzı ayakkabılarla falan hani hiç tat vermeyecektir. Şöyle sakince gidiyoruz. Ben çok fazla hız denemesi yapmayacağım. Biraz titreşimden bahsedeyim. Yani ilk e, viteslerde titreşimi var aşırı. Şu an motor güzel, bayağı titriyor yani. Hadi bağırdı, bir üç atalım. Ah bak, ayağını çok zorluyor insanın. Böyle fıtı fıtı attırılan bir vitesi yok. Ama üçüncü viteste şu an mesela sakinledi motor. Hem bağırtısı sakinledi, hem Ee, şeyi, sesi sakinledi. Hem de titreşimi. Şöyle birazcık yola çıkalım trafiğe doğru. Ama dediğim gibi bir ve ikinci viteste çok sıcak konuşamayacağım. Temiz değil çünkü gidişi. <clears throat> Ama ben cidden böyle debriyajdan çeker çekmez aşırı gaz istememesinden etkilendim. Keyifli olmuş. Şu an ikinci vitesteyiz. Böyle otuzlarda bağırıyor. üç atmak gerekiyor. Boyut olarak kavrayabiliyorsunuz motoru. Yani elle sürerken cidden böyle şey olmuştum ben de. Ee, ağır gelmişti motor, yüz elli bir kilo. Ama sürüşte o çok fazla fark ettirmiyor. Benim boyum kısa dedim. bir altmış beş boyundayım. Bu motoru kullanan arkadaş kuzenim oluyor kendisi, bir elli sekiz boyunda. Yani yine topukları yere basmıyor ama rahat bir şekilde kullanabiliyor parmak ucunda. Yakıt tüketimi bana fazla geldi ya. Bilmiyorum, hani iki yüz elli C C için belki hani yüz kilometre dört litre idealdir ki bu ortalama, yani beş, e, kullanıma göre beş litreye falan da e, çıkıyor ya da taşıdığınız ağırlığa göre. Ama yani böyle ilk motorumda ya da böyle çok şehir içinde sakin kullanacak e, bir tipseniz dört litre biraz abartı. Bak on sekiz, yirmi, çok titriyor kesiciye girmek için. Bak kırklarda da beni üçe at istiyor. Üçüncü vitese temiz başlıyor. Ama ellilerde ideal gidiyor üçüncü viteste. Yani altı vites kullanımına gerek çok yok şehir içinde. Şu an altmışlarda gidiyoruz. Yeterli bu arada. Hadi dörde atalım. Rahatladı motor. Aynen. Temizlik budur. Sakince ilerliyoruz. Bak, vitesleri düşürme konusunda temiz düşüyor. Ama çıkarken gerçekten ayağımı parçalayacak sandım. Hoş değil yani. O kadarı da hoş değil kardeşim. Şuradan modunu Eco'ya alalım. Biraz da bunun ekranını inceleyelim. Uzunlarımız açık, onu kapatalım. Zaten gündüz vakti güzel de gösteriyor. Ha, burada boşa alma problemi var. Yaşayan arkadaşlar varsa böyle durduğumuz yerde rahatça boşa alamıyoruz. O yüzden hep böyle bir ve falan tutuyoruz. O biraz sıkıntı. Yani el sürekli böyle debriyajda falan. Temiz değil o iş. Ben şuradan dönsem.
Atamıyorsun bak, ayağım kayıyor, bir şey oluyor. O çok zor ya. Vites geçişine aşırı ayar oldum. Dörde rahat geçti bu arada. Bak radyatörü de hemen açıyor. Ona da artık eksi puan verilir mi verilmez mi, sesli bir radyatörü var. Şu an ben telefon kulaklığı kullandığım için dış sesi muhtemelen siz çok almıyorsunuz. Ama o şey kötü. Yani hemen radyatör açıyor. Motor böyle hızlı ısınıyor diyebiliriz. <clears throat> Bu arada benim işte kuzen motoru aldığı ilk ay, yani rodajı yaptırdı böyle üç yüz kilometrede falan. Ee, sonra Yalova'dan Bursa'ya gitti. Çok uzun yol denebilir mi? Yani şehirler arası yol sonuçta. O da çok fazla hani zorlamamış motoru ama yüz otuz yüz kırk arasını e, gördüm dedi. Rahat bir şekilde girmiş. Hani yüz ellinin üstünü e, deneyen arkadaşlar var. Sanırım yüz elli yedide falan son artık kesiciye giriyor ama e, şey değil. Hani çıkıyor yani motor yüz otuz yüz kırktan sonrasında görüyor ama yani yeterli. Şehir içi için yeter. Şehir dışı için de yeterli. Yani yüz otuzun yüz kırkın üstünde yani ne kadar bir şey e, bekliyoruz ki zaten. Bu arada frenler çok wow değil. Ben frenlerden çok memnun kalamadım. Hani böyle gerçekten ani fren olayını biraz düşünmek lazım. Yani olabildiğince böyle sıkıntıları geriden falan kestirip böyle ona göre bir frenleme yapmak lazım. Çünkü ani frende böyle çat diye duran bir motor değil. Tekerleklere de güvenemediğim için çok denemedim. Fabrika çıkış tekerlekler var üstünde demiştik zaten. Biz sola döneceğiz şuradan. Genel olarak böyle şeyler söyleyebilirim arkadaşlar. Ben ilk motor olarak bunu tercih etmem. Yani siz edebilirsiniz. Şöyle tipini, tasarımını gerçekten çok güzel yapmışlar adamlar. Yani böyle tipinden bir etkileniyor insan. Diyor ki vay be. Zaten biz bu <laughs> videoyu çekerken ya da sokakta dolanırken bile birçok kişi böyle bir E, baktı motora güzel hani falan tipi de bilmeyen insan için dersen tipi güzel. E, bir böyle yüz yirmi beşlikle başlanmıştır ya da bir scooter deneyimi olmuştur. Ondan sonra işte hani böyle iki yüz elliye geçeyim. Çok da para vermeyeyim şimdi, Honda'nın, Yamaha'nın da fiyatları e, belli. Çok oralara çıkamam diyorsanız olabilir. Hani bu motor alınabilir ama hani şeyden değil. Bak iki ile kalktım. ikiyi de alıyor. Güzel. Ee, ne diyorduk? Yani fiyatlandırma olarak evet hani çok fazla ben üste çıkamam. E, motorla da bir geçmişim var. Daha önce de motor kullanıyordum zaten diyorsanız üçle denemeyeceğim kalkmayı. Alalım ikiye. O zaman e, olabilir ama sıfırım ben. Daha önce motor kullanmadım. İlk motorumu alacağım. N K iki yüz elli alayım diyorsanız ya tamam, C F Moto Çin'in hani en iyisi diyebileceğimiz e, bir marka. Yani çok kötü Çin malları var. C F Moto bir tık daha burada e, öne çıkıyor ama ilk motor için benim pek tavsiyem değildir. Şöyle de bir Yalova manzarası görelim ya. Bu hafta sonu Yalova'ya geldik motor çekimi için. Çok da keyifli oldu. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu konuda en çok şeyden devam etmemiz lazım. Ee, yorumlardan devam etmemiz lazım. Kim ne biliyorsa bu motorla ilgili hemen yorumlara bir dökülsün. Şöyle motorumuzu da kapatalım. Ayaklığı indirdiğimizde zaten start topunu veriyor. Şimdi kapanışa geçelim.
Evet, motorumuzla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Ekleyeceklerinizi yoruma ekler, kanalımı takip eder, videoyu da beğenirseniz sevinirim. Kendinize ve motorunuza çok iyi bakın.